Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, ben Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokullarından 5. sınıf öğrencilerinden Eyüp Eren Sanım. Fatih takımının takım kaptanıyım. Takımımız 3 kişiden oluşmaktadır. Projemizin adı Aklınız Evde Kalmasın.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest.
Merhaba, ben Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu'ndan Yusuf Emre Yusufoğlu. Fatihler takımının takım üyesiyim. Yapmış olduğumuz bu projenin amacı uzaktan kontrol sistemiyle evde anne babası yalnız olan bireylerin evden ayrılmaları gerektiği durumlarda ebeveynlerin ilaç almaları, aksamamalarını ve hatırlamalarını sağlamaktadır.
Yolların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest.
Merhaba, ben Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerinden 6. sınıf öğrencisi Ferhat Gülseven. İstediğimiz zaman evdeki ebeveynlerimizin ilaç kullanmasını hatırlatmak amacıyla akıllı ilaç kutusunu tasarladığımız sistemde Arduino kart kullandık. GSM saat modülü ile bir cep telefonu istediğimiz zaman sistem belirttiğimiz komutları mesajı SMS olarak gönderir, servo motor aracılığıyla kapağı açılır. Yaşlı anne ve babalara ilaç alması gerektiğini hatırlatmış olacağız.
Teknofest
2022'de
biz de varız.
Teknofest, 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 Teknofest.